Alev alev kor olduk, aynı ateşte yandık. Alev alev kor olduk, aynı ateşte yandık. Yıllar geçti el ele, ne kadar bahtiyardık. Yıllar geçti el ele, ne kadar bahtiyardık. Senelerdir seninle bir sevgi paylaştık. Bir yudum sevgiyle dolu dolu yaşadık. Bir yudum sevgiyle dolu dolu yaşadık.
Ne güzeldi seninle neşe dolu o günler. Ne güzeldi seninle neşe dolu o günler. Hatırımda bak hala bana verdiğin güller. Hatırımda bak hala bana verdiğin günler. Senelerdir seninle bir sevgi paylaştık. Bir yudum sevgiyle dolu dolu yaşadık. Bir yudum sevgiyle dolu dolu yaşadık.